Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar, geldik abi Wild Wild Riches'tayız. Şöyle beş K'lık güzel bir kasamız var. Bunu katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Bu arada arkadaşlar bugün Betmatik adresindeyim. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Geldik abi yine her zamanki taktiğimizde merdiven taktiğiyle güzel bir kazanç istiyoruz. Haydi bakalım şöyle iki yüz ona kadar zorlayıp seri seri Wild Wild'ları yakalayıp bonusları yakalayıp oyunun içinden geçmeyi hedefliyoruz. Ver bakalım ortaya da, çok güzelsin. Hadi abi şöyle bir jackpot'ta falan başlayalım. Olur, güzel güzel abi. Güzel, hiç sıkıntı yok. Şöyle bir iki K'lık ödemeyle başlamış olduk. Güzel. Böyle devam edelim abi. Aynen bu şekilde devam etmemiz lazım. Şimdi şöyle yükseltiyoruz. yetmiş beş. Bak Wild Wild'lar peş peşe geliyor. Hadi bonus olsun. Bonus yok. Tamam, ver abi ortaya şimdi yine. Ortaya vermedi abi. Ortaya vermedi. Buradaki ışıklar sönünce vermiyor. Olsun abi. beş yüz beş yüz hiç fark etmez. Alabildiğimiz kadar alalım. Üst üste üç spin Wild Wild. Bu nedir abi? Tamam. Ver şimdi ortaya yine. Ortaya yine vermedi ya bak. Ortaya yine vermedi abi. doksandan göremedik. doksandan göremedik. Güzel, yüz yirmi betten Wild Wild. Abi oyun deli gibi Wild Wild atıyor. Hadi lan. Lan bu kadar Wild Wild var ya, şimdiye kasamı katlamamız lazımdı ya. Boş geçmemesi lazım hadi. Abi şöyle yüz seksenden atmadık. Ver iki yüz on bir kere daha. Düşürelim bakalım. Bak aldığımızı direkt erittik abi. Aldığımızı direkt erittik. yüz yirmi betten yine bir Wild Wild. Hadi bak boş olma artık be. Yine boş. Biralardan bir tık ödedi. Güzel. doksan, seksen bir, yetmiş beş, yetmiş iki, altmış üç, altmış, elli dört. Tekrardan şöyle yükseltmeye başlıyoruz. Güzel. Ha bak böyle az da olsa en azından ara ödemeleri versin. Attığımız spin boşa gitmesin abi. yüz beş, yüz yirmi. Abi ben bu taktiği çok seviyorum ya. Var ya bu taktik genelde yani yüzde doksan kazandırıyor abi. iki yüz on betten Wild Wild'de yakalamış bulunmaktayız derken bonusu da aldık. Haydi bakalım. Abi en yüksek çevirdiğimiz betten iki yüz on betten bonusu yakaladık. Umarım boş geçmez. Hadi bakalım spinler başlasın. beş x kaçtı. Güzel. Şimdi bir Wild Wild var. Ver bakalım paraları. Para nerede abi be? Bari şuradan biraları verseydin ya. Bak beş x'te çok kötü kaçtı abi. Tamam güzel. Bir Wild Wild daha. Hadi bakalım. Abi yine para yok. Yine para yok. Çıldıracağım. Bak boş geçmemen lazım. Sağlam bir tane Wild Wild atsan direkt zaten kasayı katlıyoruz ha. Hadi. Lan şöyle bir uzatalım o zaman ya. Bayağı boş geçti ya. Güzel geldi Wild Wild. Bak ya uzatıyorsun ya da artık adam gibi bir ödeme derken uzattık. Uzattık da şuraya şöyle bir lira bile sıkışsa yeterdi bak. Güzel, çok güzel para vardı. Devam. Devam. Bonus uzattık. Bu çok güzel oldu.
Güzel geldi Wild Wild. Daha on iki spin var abi. Ver paranı. Tamam, çok şükür bir alabildik. Ortaya var mı? Yok, ortaya yok. Buradan biralardan bir tık aldık. Güzel güzel, çok güzel. Abi kasayı da katladık diyebiliriz artık. Şimdi şöyle güzel bir jackpot abi. Hadi. Tamam. Ver şimdi ortaya da. Çok güzelsin oğlum. Ne verdin sona? Hadi bir mini. Bir majör. Yok abi be. İkisi de yok. İkisi de yok. Buradan da bir dört K'ya aldık. Abi kasayı hadi şöyle bir beşe falan katlayalım o zaman. iki yüz on betten bonus aldık. Bu ödemeler daha hiçbir şey abi. Kasayı katladık evet ama daha da fazlasını alabiliriz. Haydi oğlum benim. Geldi Wild Wild. Çok güzelsin. Yine mi uzatacak? Çok güzel be. Abi geleceği mi görüyorum? Ne oluyor ya? Geleceği mi görüyorum abi? Hadi. Koskoca otuz spin atmış olacağız. iki yüz on betten. Var ya. Yani artık şöyle bir elli K falan almamız lazım buradan. Bunun hakkı bu abi. Güzel. Geldi Wild Wild. Ver bakalım paralarını. Tamam. Şimdi ortaya da veriyorsun. Çok güzelsin. Bak bir jackpot ve bir çarpan mini, üç tane üst üste mini kaçmasın işte. Bari bir tanesi gelsin ya. Bari bir tanesi gelsin abi be. Neyse sıkıntı yok. Daha spinlerimiz var. Şu ana kadar bir on iki K aldık. Daha on beş spin var. Güzel geldi Wild Wild. Haydi oğlum sakiniz. Sakiniz. Koyacağız abi. Tamam. Ver bakalım ortaya da. Çok güzelsin. Hadi be. Bağla lan şu sonu biraz. Abi şu sonu bağla artık ya. Şu sonu artık çok güzel bir şeyle bağlaman lazım. Majör, mini, üç x, beş x bir şeyler alalım yani. Şöyle bir müdahale biralardan var. Olur. Olur abi, çok güzelsin. Kasayı yirmiye dayadık. Hadi bak şöyle bir elli istiyorum abi. Ya bir elli K hak ettik ya. iki yüz on betten bonusu iki kere uzattık. Güzel. Geldi Wild Wild. Bak uzatsan da olur. Tamam. Ver abi ortaya. Ver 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 ver. Çok iyisin. Ne verdin sona? üç x kal be. Güzel. üç x'i aldık abi. üç x'i aldık. Tamam. Buradan da bir sekiz K'mız var. Abi görüyorsunuz oyun çıldırdı ya. Oyun çıldırdı abi. Ödesin bakalım. Deli gibi ödesin abi. Her türlü okeyiz bu saatten sonra. Tamam. Geldi Wild Wild. Çok güzel para var. Ortaya da ver. Yine güzelsin be oğlum. Yine güzelsin be. iki x sadece yetmez be. iki x sadece yetmez abi. Güzel ama bir iki bin beş yüz liramız da buradan var. Güzel. Kasayı bir otuz bir yapabildik. Abi hedef elli bak. Hedef elli bak. Lan şurası kaçmaması lazımdı işte. Bu bonusu bir kere daha uzatabilir miyiz? Şöyle bir müdahale yaptım. Kaçtı. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ver abi. Bak iki yüz on betteyiz. Bonusu iki kere uzattık. Hadi şimdi üçüncüsünü de uzatalım. Ya para ya bonus. Tamam, para var. Ver bakalım ortaya da. Çok güzel verdi abi. Şimdi sona. Şimdi sona ver bir şeyler. Abi ver de şunu bir elli yapalım dedik ya. Güzel ama bir üç K'da buradan. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Bak bayağıdır böyle güzel bir kazanç alamıyordum. Hadi bak son spin. Uzatırsan efsane olur. Yok. Canı sağ olsun Major iki x abi. Major iki x kaçmış oldu böylelikle. Hiç sıkıntı yok abi. Alt limitimiz otuz K olacak şekilde devam edelim. Güzel bir kazanç oldu. Bakalım daha da güzel olabilir. yüz yirmi şöyle bir elli falan yaparsak kasayı gerçekten çok güzel olur. At lan bonusunu. Tamam. Ver abi ortaya da. Ortaya vermedi abi. Ortaya vermedi. Sağlık olsun. Şimdi şöyle yükseltelim abi o zaman ya. Şöyle daha yüksek betlerden zorlayalım oyunu. Alırsak öyle alırız. yüz seksen, iki yüz on, iki yüz yirmi beş, iki yüz kırk, iki yüz yetmiş, üç yüz, üç yüz yetmiş beş, dört yüz elli. Bir kere daha attım. Düşürelim abi artık. Hadi bakalım. At lan be bir Wild Wild. At bir Wild Wild. Çok sağlam olur. iki yüz on, yüz seksen, yüz elli, yüz otuz beş, yüz yirmi, yüz beş. Abi şöyle tekrardan yükselteyim. Bir iki üç spin daha atalım. Tamam, şöyle bir de yüz seksenden atamıyoruz abi. yüz elli betten bir kere daha çevirdim. Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi abi kasayı çok güzel bir şekilde altıya mı, altıya mı katladık abi? Aynen öyle, altıya katladık. Bugün Betmatik'teydim arkadaşlar. Yorumlar kısmında Betmatik'in linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi yüz T L'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi gördüğünüz gibi taktik kazandırıyor. Benim taktik abi, merdiven taktiği. Güzel sağlam kazançlar alıyoruz ve çekimlerimizi yapıp güzel güzel keyfine bakıyoruz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı da unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.